Poyraz abi beni kuma gömer misin? Hadi bak çok güzel kumlar var burada. Kova da var. Eylül abla. Eylül abla baksana bana şaşkın Eylül ablam. Hadi beni kuma göm. Ben şuraya yatayım, siz de beni kuma gömün. Hadi Eylül abla ben yattım, beni kuma gömün. Poyraz abi sakın üstüme atma. Bak Poyraz abi ya dikkatli ol. Ağzıma gelecek şimdi. Ne yapıyorsun Poyraz abi? Poyraz abi dikkat etsene. Ne yapıyorsun? Ya Eylül abla saçlarıma değil, saçlarıma değil. Vücuduma atacaksınız. Beni kuma gömeceksiniz. Hadi güzel yapın. Yaşasın. Eylül ablam beni kuma gömüyor. Çok eğlenceli ya. <laughs> Eylül abla. Ay ay Poyraz abi ne yaptın? Ağzımın içine girdi şaşkın bebek. Ne yaptın bana? Temizle Eylül abla, temizle. Ay Poyraz abim gözüme attı. Ne yapıyorsunuz siz bana? Ay Eylül abla yapma sakın. Ay ne yapıyor? Ay <laughs> benim ağzıma kum attılar. Yo beni kuma gömecektiniz, ağzımı değil. Şu halime bakın. Poyraz abi koş bana su getir, su getirin bana. <laughs> Koş Poyraz abi koş, su getir. Hadi Eylül abla hadi dök, gözüme dök Eylül abla, gözüme dök. Ay ne yapıyorsunuz? Yapamıyorlar. Ay yap hadi Eylül abla, üstüme dök hadi hadi gözüme. Ay, acıyor, çok acıyor gözlerim. Beni kurtarın. Ay ben gideyim de kendim yıkanayım ya. Şaşkın bebek bunlar. Beni mahvettiler. Kuma gömecektiniz. Gözlerime geldi. Çekil şuradan Eylül abla. Ay yıkayayım ben kendimi. Ay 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 cıpı cıp cıp cıp. Ay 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 cıpı cıp cıp cıp. Oh be, kurtuldum sonunda. Görürsünüz siz. Eylül anneciğim hadi al bak, bir sürü jetonumuz var. Burada da oyuncak makinesi var. Oyuncak makinesine jeton atalım. O da bize oyuncak verecek mi bakalım. Hadi at bakalım. Hadi bakalım başlıyoruz. Hadi. İttir birazcık. İttir ittir ittir. Evet bu tarafa. Evet götür bakalım robotu. Şimdi birazcık sağa. Dikkat et dikkat et. Dur ben de yapayım. Çekil bakalım şuradan. Saniyelerimiz kalmış bak. Evet şimdi basabilirsin. Bastık. Acaba bize verecek mi oyuncak makinesi? Galiba veriyor. Eylül. Evet işte kazanıyoruz. Bravo Eylül sana. Attı işte. Al bakalım oyuncağını. Evet çıkar oradan, çıkar çıkar. İşte kazandık. Hadi içinden ne çıkacak gel bakalım. Açıyoruz. Çıkar bakalım içinden. Ne çıkacak acaba? Evet açtık ve içinden bir tane küçük araba çıktı. Hadi gel onu Poyraz'a verelim, çok sevinir. Hadi koş bakalım. Poyraz bak, oyuncak araba sana çıkmış. Çok güzelmiş, gördün mü?
Tamam, teşekkür ederiz.
<laughs> Teşekkür etti Poyraz. Aferin ablasına. Eylül anneciğim sen ne yapıyorsun böyle? Aa inanmıyorum. El salı şemsiyesini açmış parkta oyun oynuyor. Anneciğim şemsiyeyle parkta oyun mu oynanır Eylül? İn oradan anneciğim, kapat şemsiyeni. Aa ne yapıyorsun Poyraz? Anneciğim şemsiyeyle oyun oynuyor. Poyraz çekil şuradan, kapat dedim sana. Hayır anneciğim, merdivenlerden çıkamazsın şemsiyeyle. İnanmıyorum, uçacak şimdi el salı şemsiye. Anneciğim ne yapıyorsun Eylül? Hayır, şemsiyeyle kaydıraktan kayılır mı Eylül? Ver anneciğim kapatalım. Hadi bak Poyraz da senden görüyor. Yapmak istiyor. Gel buraya, kaçma. Yeter anneciğim, yağmur yağmıyor diyorum sana. Yağmur yağmıyor. Ver kapatalım hadi ver. Aa yeter bu kadar. Hadi ver bana. Aa vermiyor. İnanmıyorum sana. Tamam sen burada tek başına oyna şemsiyeyle. Uçuracaksın şemsiyeyi. Ne yapıyorsun Eylül? Bunu şimdi kapatalım. Sonra da eve gideriz, tamam mı? Şöyle çekelim. İşte kapandık. Poyraz ne yapıyorsun anneciğim? Sen de mi şemsiyeyle kaydıraktan kaydın ya? Spiderman'li şemsiyesiyle Poyraz kaydıraktan kaydı. Eylül de bana verdi. Poyraz sen de ver hadi bakalım, eve gidiyoruz.
Arkadaşlar videonun açıklamalar kısmına linkimizi ekledik. Oradan oyunumuzu indirebilirsiniz.